Arkadaşlar merhabalar, selamlar. 27 Ekim 2020 günün iddaa kuponu yayınımızla birlikteyiz. İlk karşılaşmamız ekranda da gördüğünüz gibi Shakhtar Donetsk Inter. Şampiyonlar Ligi sahnesinde Real Madrid deplasmanına namağlup gelen Shakhtar Donetsk, Ukrayna Premier Ligi'nde sergilediği harika futbol ile devler sahnesinde Real Madrid galibiyetiyle süsledi. Maçın henüz ilk yarısında Tete, Salomon ve Varane'ın kendi kalesine attığı gollerle 3-0 öne geçen ev sahibi, özellikle karşılaşmanın ikinci yarısında yoğun baskı yediği mücadeleden kalesinde 2 gol görmesine rağmen zaferle ayrılmayı başardı. Luis Castro ve ekibi yeni sezonda harika performanslar sergiliyorlar. Shakhtar Donetsk takımında İsmaili sakatlığı bulunuyor. Bu karşılaşmada sahada olamayacak. Milano derbisini kaybetmesinin ardından Şampiyonlar Ligi sahnesinde Mönchengladbach karşısına çıkan Inter iyi bir hafta geçirmemesine rağmen yıldız golcüsü Romelu Lukaku'nun olağanüstü performansı konuk ekibe bir puanı getirdi. Devler sahnesinde deplasman beraberliğinin ardından İtalya Serie A'nın son haftasında Genoa deplasmanında Lukaku ve D'Ambrosino'nun golleri Inter'e 2-0'lık galibiyeti getirmişti. Conte ve öğrencileri son maçta iyi bir performans sergiledi ve savunma hatalarını şimdilik çözmüş görünüyorlar. Inter cephesinde ise Gagliardini, Radu, Sanchez ve Vecino'nun sakatlıkları bulunuyor. Bu karşılaşmada forma giyemeyecekler. Bu iki takımın geçtiğimiz sezon bundan yaklaşık 2 ay önce UEFA Avrupa Ligi yarı finalinde karşı karşıya gelmişlerdi. Ve Inter rakibini 5-0 gibi farklı bir skorla saf dışı bırakarak finale yükselmeyi başarmıştı. O karşılaşmayı 90 dakika izlemiştim ve sahada olanları şöyle bir gözümün önüne getirince topa daha fazla hükmeten, üretmeye çalışan tarafın Shakhtar olmasına rağmen özellikle 3. bölgede rakiplerine oranla çok çok etkisiz kalmaları, bunun yanında rakipleri Inter'in ise sabırlı ve akıllı bir oyunla neredeyse girdiği bütün pozisyonları usta ayakları ile gole dönüştürmeleri bu farklı skoru getirmişti. Ben bugün oynanacak olan bu karşılaşmada özellikle Shakhtar cephesinin bir önceki maçta alınan farklı yenilginin de etkisiyle bu maça olumlu anlamda çok fazla önem vereceğini düşünüyorum. Kendi sahalarında oynamanın da verdiği avantaj ve özgüven ile 90 dakika sonunda gol bulacaklarını düşünüyorum. İlk karşılaşmamızda Shakhtar Donetsk gol atar diyorum. İkinci karşılaşmamız Atletico Madrid Salzburg. Atletico Madrid gruba mağlubiyet ile başladı. Grubun ilk maçında konuk oldukları Bayern Münih'e Allianz Arena'da 4-0 mağlup olan İspanyollar önemli pozisyonlar bulsalar da bunların hiçbirini değerlendirmeyi başaramadılar. Özellikle ikinci yarıda dağılan bir Atletico izledik. La Liga'da ise geçtiğimiz hafta sonu Real Betis karşısında 2-0 kazanan Simeone'nin öğrencileri moral buldu. La Liga'da bu sezon mağlubiyet yaşamadılar. Bu hafta Şampiyonlar Ligi'nde Salzburg'u konuk edecek Atletico Madrid maçın favorisi olarak gösteriliyor.
Salzburg geçtiğimiz hafta sahasında konuk ettiği Lokomotiv Moskova ile 2-2 berabere kalarak gruba 1 puan ile başladı. Moskova karşısında 1-0 geriye düştükten sonra ikinci yarının başında öne geçmeyi başarsalar da Liaskovski'nin golüne engel olamadılar. Golcü Patson Daka'nın uzatma dakikalarında kaçırdığı çok çok net bir pozisyon vardı. Bu pozisyonda maçın kırılma anıydı diyebiliriz. Hafta sonu ise Avusturya Ligi'nde Avusturya Viyen'i 2-0'la geçen Salzburg Atletico maçı öncesinde moral depolamış oldu. Bu grupta Bayern Münih'in ardından ikincilik için en büyük iki aday olan bu iki ekibin bu maçı çok kritik, çok büyük önem arz eden bir karşılaşma olacak. Salzburg takımının buradan bir beraberlik çıkarması durumunda işler Atletico Madrid için çok daha zor bir hal alacak. Her iki takımın da sahada kazanmak için oynayacaklarını düşünüyorum. Ben bu karşılaşmada kornerlerden yanayım. Maç sonucu 8.5 üstü korner diyorum. Üçüncü ve son karşılaşmamız Marsilya Manchester City. Marsilya gruba mağlubiyet ile başladı. Grubun ilk maçında konuk oldukları Olympiakos deplasmanında uzatma dakikalarında yedikleri golle maçı 1-0 kaybettiler. İkinci yarının başında Benedetto'nun karşı karşıya kaçırdığı pozisyon kırılma anıydı o maç için. Bu mağlubiyet ile Marsilya'nın gruptan çıkma şansı henüz ilk maç olmasına rağmen zorlaşabilir. Hafta sonu ise Fransa Lig 1'de Lorient deplasmanında Balerdi'nin tek golüyle 1-0 kazanan Marsilya City maçı öncesinde moral bulmuş oldu. Manchester City son haftalarda göstermiş olduğu performans ile güven vermiyor. Guardiola'nın ekibi Şampiyonlar Ligi grubu ilk maçında Porto'yu 3-1 mağlup etti ama zorlandıklarını belirtelim. 1-0 geriye düştüğü maçtan 3-1'lik galibiyetle ayrılan City geçtiğimiz hafta sonu ise Premier Lig'de West Ham deplasmanında 2 puan daha bıraktı. Son 6 resmi maçta sadece 3 galibiyet alabilen Guardiola'nın öğrencileri grubun ikinci maçında Marsilya deplasmanına konuk olacak. Maç öncesi Fernandinho ve Gabriel Jesus'un sakatlıkları bulunuyor. Bunun yanında İngiltere basınında son günlerde City yönetiminin Guardiola'yı çoktan gözden çıkardığı ve artık kulüpte sayılı günlerinin kaldığı yazılıp duruyor. Öyle ki yerine getirilecek isim bile telaffuz edilir <coughs> durumda. Leipzig takımı ile son senelerde müthiş işler çıkaran Nagelsmann'ın City takımının başına geçeceği iddia ediliyor. Ev sahibi Marsilya takımı bugün burada olası alacağı bir mağlubiyette gruptan çıkma şansı mucizelere kalacak diyebiliriz. Bunun Villas-Boas da farkında. Premier Lig'de Tottenham'ın başındayken defalarca karşı karşıya geldiği Guardiola ve Manchester City takımını iyi bilmesi kuşkusuz bugün Marsilya için bir avantaj yaratacaktır. Ben bu karşılaşmada öncelikle yenilmemek isteyecek olan Marsilya takımının alacağı defansif önlemleri de göz önünde bulundurarak gene korner bahislerinden yanayım. Bu maçta 8.5 üstü, bu maça da 8.5 üstü korner diyorum. Bu üçlü kombinemizin toplam oranı iddaada 2.70 falan.
Dışarıda ise bu oran muhtemelen 4'ün üzerinde seyrediyor. Umuyorum düşündüğümüz şeyler gerçekleşir. Maçların hepsi yazdığımız gibi gelir. Hepimize bol şanslar arkadaşlar.